Bu böyle gitmez artık. Bu böyle gitmez artık. Bir şeyler değişmeli. Bıktık, usandık. Bıktık artık bu yönetimden, bu başarısızlıktan. Fenerbahçe bu değil. Değişim şart. Seçtiğimiz gün çok umutlanmıştık. Ne değişti? Aynı oyun, aynı sahne. Yeter artık, milletle dalga geçmeyin.
Acun gitti, sıra başkanda. İşte böyle. Teker teker gideceksiniz. Fenerbahçe için bu senenin en iyi haberi buydu.
Galaksimizin şampiyonu yokken geldim buraya şampiyonluk görmeye. Ama bu yönetimle mümkün değil.
Türk futbolunu değiştirmek istiyorsan git T F F başkanı ol. Yeter ki Fenerbahçe'nin yakasından düş artık. Sen bize böyle hakaret edemezsin. Biz bu kulübün sahibiyiz, sen sadece gelip geçen bir yöneticisin. Vefasız olan biz değiliz. Bizi dinlemeyen sensin. Fenerbahçe senden büyük. Bunu artık anla. Başkan, Eylül'de kongre diyorsun ama seçim demiyorsun. Bu kelime oyunları artık yeter. Taraftar seçimi bekliyor. Burası yarışma programı değil, burası gerçek hayat. Süpermen olmadığını söylüyorlar. Biz de yıllardır bu yükü taşıyoruz ama bırakmıyoruz.
Ali Koç gitmesin ya. Vallahi biz Galatasaraylılar çok memnunuz. Gitme başkan, bize her sene kupa getiriyorsun.
Ben artık korkuyorum. Bu sene de elimiz boş dönersek ne yapacağız bilmiyorum. Artık umutlanmak bile zor. Medyaya sızan transfer haberleri artık bizi heyecanlandırmıyor. Bu sene ne yapacaksınız da Fenerbahçe şampiyon olacak çok merak ediyorum. Kaybedilmiş bir sene geçireceğiz diye çok korkuyorum.
Adamlar yıldız indiriyor, biz hala uyuyoruz. Böyle mi şampiyon olacağız? Başkan, kesenin ağzını aç ya da burayı terk et.
Bu adam bu kadar başarısız iken bu kadar kollanıyor, alkışlanıyorsa başarılı olduğunu da düşünemiyorum. Vallahi diktatör...
Adamlar yıldız indiriyor, biz hala uyuyoruz. Böyle mi şampiyon olacağız? Başkan, kesenin ağzını aç ya da burayı terk et.
Beni illa konuşturacaksınız şimdi gecenin bu vaktinde. Bakın büyük geliyoruz, öyle böyle değil, çok büyük geliyoruz. Sahne geldi, çok mutluyuz. Transfer masasından ağlayarak kalkanlara buradan selam olsun. Adam tatile mi geldi? Neden hala duyuru yok? Taraftar kurudu beklemekten. Admin, seri Duran emmi paylaş gözünü sevdiğim. Jhon Duran dün geldi, hala açıklama yok. Kuştaş bile bu yoklukta transfer yaptı. Biz kimden izin bekliyoruz başkanım? Forma lansmanıymış. E güzel, hadi biz de formalı yıldız görelim artık. Bari bir tane dünya yıldızı gelsin de formayı biz değil o tanıtsın. Yoksa yine forma var transfer yok mu diyeceğiz başkanım. Bu sene yıldız yağacağına inanıyorum. Öyle bir iki oyuncu değil, bomba üstüne bomba gelecek. Mourinho'nun olduğu yerde kalite gelir, kalite. Bize yıldız lazım başkanım, yıldız. Jadon Duran kim ya? İlk on bire koy, direkt oynasın. Kendini kanıtlamamış futbolcuya yatırım yapmayı bırakın artık. İlk Türkiye'nin en iyi kalecisini alıyoruz. Daha ne istiyorsunuz? Uğurcan geliyorsa kriz değil, kalite geliyor. Kalite. Bu taraftara hiçbir şey beğendiremiyoruz. Başkanım daha ne yapsın bu takım için? Koskoca kulübüz diye seviniyoruz.
Kutlamada başka dansçı mı bulamadık da bu arkadaşı çıkardık.
Mourinho elimde on tane Szymański olsa hepsini oynatırım diyordu. Ne oldu da şimdi Wendel konuşuluyor? Bir işiniz de düzgün gitsin be kardeşim.
Bizim Uğurcan kolay kolay formayı bırakmaz. Fenerbahçe'ye gitmek ne demek? O forma yürek ister. Bizden giderse bizden sayılmaz.
Sancho gelsin, itirazımız yok. Ama bu yıldızı yönetecek bir vizyon, bir ekip var mı? Fenerbahçe'nin sorunu transfer değil yönetimdir.
Dünya yıldızı Mourinho'ya sahibiz ama transferde etkisini göremedik. Madem kalacak, yıldız transfer için artık elini taşın altına koysun.
Başkan, biz oyuncu alıyoruz sanıyoruz ama resmen rakiplerin fazlasını topluyoruz. Uğurcan kim ya? Fenerbahçe'nin ruhunu taşıyor mu? Sancho haberleri iyi hoş da başkanım hala ortada ne imza var ne uçak sesi. Hadi artık bir transfer heyecanı yaşatalım bize.
Fenerbahçe'nin geleceği bu yönetime bırakılamaz. İçinizde azıcık Fenerbahçe sevgisi varsa imza verin. Bu yönetim değişmeden bu kulüp asla toparlanamaz.
Koç'un uçağının benzini mi bitti? Neden transfer için havalanmıyor? Beklemekten yorulduk artık. Rakip avucunu yalarken biz transfer haberlerini keyifle izliyoruz. Yıldız beğenmiyoruz artık. Büyük geliyoruz demiştik.
Fenerbahçe transferde bombayı patlattı. Bu sezonun en sessiz hamlesiyle sessizlik kadroya katıldı. Yönetim bu hamleyle taraftarı susturmayı hedefliyor.
Transfer sezonu başlıyor, hala ortada tek bir isim yok. Siz bir şeyleri gerçekten başarmak isteseydiniz şimdiye kadar iki transferi çoktan indirmiştiniz.
Biz sustukça siz büyüdünüz. Ama artık yeter. Ne kulübü yönetebildiniz ne de taraftarı dinlediniz. Biz zaten senin ne olduğunu biliyorduk. Şimdi seni sevenler de ne olduğunu anladı. Gerçekler gün yüzüne çıkıyor. Hepiniz gideceksiniz.